Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Yine şöyle bir LG çamaşır makinesi kartımız var. Şöyle seri numaralarına bakalım. 9 kilo yıkama, 6 kilo kurutma olması gerekiyor. Evet, kartımız arkadaşlar Antalya'dan geliyor. Bakalım. Antalya Muratpaşa. Müşterimiz kendisi gönderdi bunu. Antalya'da yapmaya çalışmışlar. Yani beyaz eşyacı bir şeyler yapmaya çalışmış. Göstereyim kartı. Şöyle. Kartın her tarafını kesmiş. Ondan sonra demiş ki bu kart olmuyor. Parçaları sökmüş, geri takmış. Bir de şurada göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Sigortaya tel bağlamış. Sigorta attığı için sigortaya buraya tel bağlamış arkadaşlar. Bu şekilde kartlar tamir edilmez. Yani kartları daha çok yakarsınız. Yani bu kartlar pahalı. Şu kartın üzerinde bunları yapmak daha çok bozar. Bu şekilde tel yanlış arkadaşlar bu kartlarda. Kartın çalışma sistemiyle alakalı kartın buralarını falan açmışlar. Alakasız yerlerini açmışlar. Evet, kartımızın sıkıntısı arkadaşlar hiçbir şekilde çalışmıyor. Açacağız kartı. Şimdi bakacağız yani servis beyaz eşyacı ne yapmış karta. Şurada zaten çalışmasını belirten bir led işaretimiz var arkadaşlar. Elektronik olarak bütün voltajları buradan almamız gerekiyor ve dijital olarak da işlemcinin sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar mutlaka ölçüm yapılması gerekiyor. Yani işlemci kontrolü yapılmadan şu şekilde karta girişilmez. Hem boşa zaman kaybı, bir de bu kartları açarken arkadaşlar buradan açma tekniği vardır. Bunu kesmişler dramelle, testereyle. Gördüğünüz gibi. Buradan aşağı kaçırırsa devreyi de keser. Ona da bakacağız, kontrol edeceğiz. Yani elektronikçi işi değil kısaca arkadaşlar bu. Elektronikçinin baktığı bir kart değil bu. O yüzden de bu hale gelmiş. Evet, tamiratını yapacağız. Şuradan da tarihini okuyalım. 2013 yılında alınmış, 9. ayda. Evet, çalıştıracağız kartımızı. Daha sonra müşterimize vereceğiz. Herkese iyi günler. Evet, tamirat bitti arkadaşlar. Elektriğimizi verelim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ekranı takınca sorunsuz şekilde çalışacak arkadaşlar. Tekrardan silikonla şöyle kapattık. Bir kısmı da komple kapattık arkadaşlar. Su girmesin içerisine. Evet, tamirat işlemi başarılı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.